Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz sizler için hazırladığımız analizimize geçebiliriz. Kadri oğlunun intikamını almak için yanıp tutuşmaktadır. Bu esnada eski karısı Nüket ortaya çıkar. Kadri Aslı'dan oğlunu öldüren polisi bulmasını ister. Hasan da bu esnada Aslı'nın yaptığı işleri sorgulamaya başlamıştır. Nadia kendini Engin'e savunmak için Alper'in kendisini de kandırdığını söyler. Engin çok bozuktur ve yumuşamaya da niyeti yoktur. Nadia yalan söylemiştir. İki araç Engin'in yanına yaklaşır ve maskeli adamlar tarafından çapraz ateşe alırlar. Saldırganlar maskeleri çıkardıklarında bir tanesinin Karl olduğunu görürüz. Karl'ın yanına Nadia gelir ve Engin'i vurdukları için çıkışır. Karl işlerini bozduğu için Engin'i öldürmek istediğini söyler. Karl Nadia'ya görevinin Türk polisini ve Alman istihbaratını kendilerinden uzak tutmak olduğunu söyler. Selin ve Mesut evdeyken Selin'e Beyza'dan mesaj gelir. Adem'in aracını kaçıranlarla ilgili bilgiye ulaşılmıştır. Selin adrese tek başına gider. Mesut Selin'den haber alamayınca Beyza'dan da Selin'e gönderdiği konum bilgisini alır ve yola çıkar. Aynı esnada Nedim'e de telefon gelmiştir. Ekip tamirhaneye gelir. Ancak Selin'e ulaşamazlar. Selin'in arabası bir köşede park halinde, silahı, rozeti, kırılmış telefonu yerde. Arka Sokaklar yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Arka Sokaklar videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.